Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size dünyanın katmanlarını öğreteceğim. Bakın, şimdi bunlar dünyanın katmanları. Yer kabuğu, manto, dış çekirdek ve iç çekirdek. Bunlar bizim dünyamızın katmanlarıdır. Ve bakın, şimdi ben bunu boyadım. Yeşili, yeşil yok olduğu için sarıyla maviyi yaptım, karıştırdım, yeşil oldu. Kırmızı vardı ama turuncu da yoktu. Turuncuyu da e, sarı ve kırmızıyla yaptım. Kahverengi de var şurada, bakın şu. Kahverengi de yeşil vardı ve turuncu da vardı. Onları ikisini bir karıştırdım ve kahverengi oldu. Ve bu bir tane deney. İsterseniz siz de malzemeleri